Merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir dersle birlikte karşı karşıyayız. Dersimiz Dünya, dünyanın oluşumu. İçinde yaşadığımız, sevdiklerimizi barındıran, ihtiyaçlarımızı karşılayan dünya nasıl oluştu, yapısı nasıl ve şekillenmesindeki roller nedir? Bu dersimize değineceğiz arkadaşlar. Dünyanın oluşum teorilerine baktığımız zaman en geçerli teori Nebula teorisi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Nebula teorisine göre bundan yaklaşık on beş milyar yıl önce bir e, patlama gerçekleşiyor. Tabi Nebula teorisiyle birlikte arkadaşlar beraberindeki hangi teoriyi destekliyor? Big Bang, büyük patlamayı destekliyor arkadaşlar. Bu büyük patlamanın gerçekleşmesiyle etrafa birçok kızgın toz bulutları ve arkadaşlar ee, materyaller savruluyor. Kendi etrafında dönmeye başlayan, yani neler diyebiliriz arkadaşlar buna? Gezegenler. Bu gezegenlerden biri de neresi? Dünyamız. Şimdi arkadaşlar dünyamız, dünyamızı üstündeki, yani bizim yaşamımızı çıkardığımız zaman elimizde kalan, var olan küresel dünyamızın iç yapısı hakkında konuşalım isterseniz. Daha sonra arkadaşlar bunların şekillenmelerdeki etkilerine değineceğiz arkadaşlar sonraki derslerimizde. Şimdi bu yerin katmanlarını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ben size özünü vereceğim. Beni iyi dinlerseniz arkadaşlar bir daha unutmamak üzere bunu öğreneceksiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle çeyrek bir kesit görüyoruz. Çeyrek bir kesit görüyoruz. Bunu ne olarak kabul edelim? En sevdiğiniz meyve ne olsun? Mesela portakal olsun ya da elma olsun arkadaşlar. Şimdi dünyamızı da o şekilde düşünebiliriz. Bakın bir elmanın en dışında ne bulunuyor? Kabuğu bulunur değil mi? Ne yazmışız buraya? Yer kabuğu.
Ortasında ne bulunur peki? Çekirdek. Bakın çekirdek. Arada ne varmış arkadaşlar? Yani bizim yediğimiz kısım neresi? Manto. Buradan ilişkilendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir bakalım istiyorsanız yer kabuğunun özellikleri nelerdir? Yer kabuğu arkadaşlar, yeryüzüne çıktığınız zaman, dışarıya çıktığınız zaman bizim kullandığımız, üzerine bastığımız kesimdir. Kabuk arkadaşlar, kabuk. Zaten görüyorsunuz kendisi sert bir yapıdadır değil mi arkadaşlar? Karşımıza litosfer ve taş küre olarak da çıkabilir. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar kalınlığına baktığımızda ortalama otuz beş kilometre olarak görüyoruz. Peki okyanus altlarında sekiz on kilometreye kadar düşerken kıtalarda arkadaşlar yetmiş kilometreye kadar çıkıyor. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar okyanus ya da göl nerede olmak zorunda? Bir çukur alanda değil mi? O zaman o bölge arkadaşlar, o bölgenin hemen altında ne var? Manto var. Mantoya göre biraz eşilmiş olduğu için sekiz on kilometreye kadar düşerken kıtaların üzerinde yetmiş kilometreye kadar çıkması neler var? Dağlar var arkadaşlar. Zirveden ölçerseniz yer kabuğunun kalınlığının arttığını görüyoruz arkadaşlar. Yoğunluğuna baktığımızda iki nokta yedi ile ortalama üç olarak görüyoruz arkadaşlar. Bunu ilk olarak başladığımız için kıyaslamayı, diğerlerinin yoğunluğunu gördüğümüzde, yani yoğunluk genel olarak ne yapar? Kabuktan çekirdek kısmına doğru yoğunluğumuz ne yapacak arkadaşlar? Artacaktır. Buna dikkat edin. Kütle oranı toplam e, dünyadaki payına baktığımızda yüzde sıfır nokta dörtlük bir orana, yani hacim olarak yüzde sıfır nokta dörtlük bir oran oldukça arkadaşlar. Kabuğumuz zaten nasıl normalde de ince, elmanın kabuğu bütün oranla kıyasladığımız zaman daha az yer kapladığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yer kabuğu kıtasal ve okyanussal olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Kıtasal kabukla karşılaştığımız zaman bileşimi arkadaşlar silisyum, alüminyum. Bu yüzden baş harfleri arkadaşlar simgeleri sial diye almışız. Kıtasal kabuğu, okyanusal kabuk silisyum, magnezyum alaşımlı olduğu için arkadaşlar biz bu katmana ne ismini vermişiz? Sima ismini vermişiz deyip arkadaşlar bir e, mantoya geçiyoruz. Mantoya geçerken mantonun yer kabuğu ile yer kabuğuna olan e, yakın olan kısmı, temas ettiği kısmına biz ne diyoruz arkadaşlar? Astenosfer ismini veriyoruz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Not alıyorsunuz umarım. Bir defterinize bunları bu şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. Astenosfer ismini veriyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle kenara çekileyim. Bir hepsini tam olarak görün. Astenosfer ismini görüyoruz. Mantoya geldiğimiz zaman arkadaşlar iki bin dokuz yüz kilometreye kadar derinliğinin uzandığını görüyoruz. iki bin dokuz yüz kilometrelere kadar derinliğinin uzandığını görüyoruz arkadaşlar. Derinlik otuz beş kilometreye kadar giderken kalınlığı iki bin dokuz yüzlere kadar gitti ortalama olarak.
Arttı mı? Arttı. Arkadaşlar bunun beraberinde dünyanın hacminin yüzde seksen dördünü oluşturan bir güce sahip manto. Manto da arkadaşlar şöyle yorumlayabiliriz. Yerin derinliklerine doğru, yerin derinliklerine doğru sıcaklık ve basınç arttığı için dışarıda gördüğümüz, üzerinde yürüdüğümüz kabuk, katı kabuk, mantoda ne olacak arkadaşlar? Eriyik hale gelecek. Eriyik hale gelecek arkadaşlar. Bunlar da iç kuvvetlerin temeli buradadır arkadaşlar. Eriyik halde olduğu için taş yanıyor ya, öyle düşünün yani. Taş toprağın alev, yani magma, yani öyle düşünün arkadaşlar, lav olarak düşünün. E, ateş yandığı zaman beraberinde belirli olanlarda gaz çıkartacak bir enerji var. Bu enerjinin ne yapması lazım? Yüzeye ulaşması lazım. İşte arkadaşlar depremleri oluşturacak. Dağ oluşumunu oluşturacak, kıta oluşumlarını oluşturacak, levha hareketlerini oluşturacak. İç kuvvetlerin en önemli rolü burada arkadaşlar. Başrol oynuyor. Başrol oynuyor. Kütle oranında dedik, hacim olarak dedik arkadaşlar yüzde seksen dördünü geniş bir alanı kapladığını zaten şekilde de vermeye çalıştık. Görüyoruz arkadaşlar. Çekirdek elmamızın en ortasında bulunuyor. Kabuğu atladık. Aradaki bölümü atladık. Nereye geldik? Çekirdek. Peki neler artmıştı arkadaşlar buradan buraya? Yoğunluk arttı. Sıcaklık arttı. Demek derinlere doğru bu oran ne, ne olması lazım? Daha fazla artması lazım değil mi arkadaşlar? Şimdi çekirdeği de dış çekirdek ve iç çekirdek olarak ayırmışız. Bunun böyle bir sebebi var arkadaşlar. Şöyle şu sebepten de bakabiliriz. Dış çekirdek arkadaşlar eriyik haldedir. Daha eriyik haldedir. İç çekirdek arkadaşlar <clears throat> o kadar güçlü, o kadar büyük bir sıcaklık ve basınç değeri düşünün ki arkadaşlar. Normalde olması gereken eriyik halde olması gerekirken o kadar yüksek, o kadar e, şiddetli bir sıcaklık ve basınç yüzünden iç çekirdek kristal, katı hal almıştır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi baktığımız zaman dış çekirdek için söyleyeceklerimiz arkadaşlar beş bin kilometreye kadar mantodan iki bin dokuz yüz kilometreye kadar uzanıyordu manto. iki bin dokuz yüz kilometreden başlayıp beş bin kilometreye kadar arkadaşlar ilerlediğini görüyoruz. Yoğunluğu, yoğunluğu on olmuş, on. Kaçtı yoğunluk? iki nokta yedi, üç bin, üç nokta üç, on oldu arkadaşlar. Artan güce bakın, artan güce. İç çekirdeğe gidelim arkadaşlar, iç çekirdeğe. iki bin dokuz yüzden beş bine kadar geldi. beş binden nereye kadar gidiyor? altı bin üç yüz yetmiş kilometrelere kadar. Ee, bu arada neyi görüyoruz arkadaşlar? İç çekirdeği görüyoruz ve bombayı patlatıyoruz arkadaşlar. Yoğunluk on üç nokta dört. İnanılmaz bir sıcaklıktan ve basınçtan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bu kadar bilmeniz benim için kafidir sevgili arkadaşlar. Sorularla zaten bunların üzerinde e, çalışma yapacağız.
Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.